Merhabalar herkese. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, ekosistem ekolojisi kısmını bitiriyoruz. Bugünkü dersimiz madde döngüleri olacak. Su döngüsü, karbon döngüsü ve azot döngüsünü anlatacağım. Özellikle kendi yaptığım tablolar var. O kısım bizim için, daha doğrusu tablo demeyeyim, şemalar var. O kısım bizim için çok çok önemli olacak. Tabii ki sözel kısımlarını da söyleyeceğim gençler. Dijital ders notlarının linki açıklamalar kısmında var. Oradan satın alabilirsiniz diyorum. Hızlıca konu anlatımımıza da başlıyorum. Şimdi ekosistemlerin sürdürülebilirliği için madde akışı, besin akışı ve tabii ki madde döngüleri olmazsa olmazımız. Maddeler döngüsel olarak kullanılmasaydı ekosistemlerde bir süre sonra bitmeleri söz konusu olurdu. Ne yapacak? Devirsel olarak, döngüsel olarak ekosistemde hareket edecek bu maddeler. Ekosistemi oluşturan canlı ve cansız bileşenler arasında sürekli bir denge mevcuttur. Doğada yaşamın sürekliliği için azot döngüsü, karbon döngüsü, su döngüsü, oksijen, kükürt ve fosfor döngüsü gerçekleşir. Biz azotu öğreneceğiz, karbonu öğreneceğiz, suyu öğreneceğiz. Unutmayın. Canlılar ihtiyaç duydukları bu maddeleri yaşadıkları ortamdan alacak, kullanacak, sonra bir şekilde o ortama geri verecekler. Maddelerin ekosistem içindeki bu dolaşımına madde döngüsü ismini vereceğiz. Su döngüsüyle başlıyorum ki en basit döngümüzdür. İlkokuldan beri öğreniyoruz. Yağışlar olacak, atmosferden karaya inecek. Sonra karadan buharlaşma veya işte solunum faaliyetleri gibi faaliyetlerle tekrar atmosfere dönecek. Atmosfer kara arasında gidip gelecek su molekülü, yoksa ekosistemlerdeki sular biterdi. Yeryüzünde suların buharlaşması, bulutları oluşturması ve sonra yağmur halinde yeryüzüne geri dönmesi olayına su döngüsü ismini veriyoruz. Biliyoruz ki defalarca söyledik, su olmazsa olmazımızdır. Su varsa hayat vardır. Su döngüsü devamlı olarak dünya yüzeyiyle hava arasında sıvı halden gaz hale suyun geçmesiyle gerçekleşmiş olacak. Güneş enerjisi sayesinde yeryüzündeki suyumuz ısınır. Ne yapar? Buharlaşır. Atmosferdeki suyun %90'ı okyanuslar, denizler, göller ve nehirler yoluyla sağlanırken yaklaşık %10'u bitkilerin terlemesiyle sağlanır. Unutmayın. Yoğuşma havadaki su buharının sıvı hale dönüşmesidir. Su buharı atmosferin yüksek kesimlerinde soğuk havayla karşılaşınca yoğuşur. Kar, yağmur, dolu gibi şekillerde yer küreye döner. Buharlaşma su döngüsü dediğimiz döngüyü başlatır. Buharlaşmanın gerçekleşebilmesi için suyun kaynaması gerekli değil. Buharlaşma her sıcaklıkta meydana gelir, unutmayın.
Çeşitli yağış şekilleriyle toprağa düşen su süzülerek yeraltı sularına dönüştürecek. Toprağa düşen bu sular nehirleri, gölleri, denizlere, akarsulara tabii ki karışmış olacak. Fotosentez yapan bitkiler topraktan suyu kökleriyle alacak. Terleme yaptıkları zaman da tekrardan atmosfere verecekler. Veya ben her bir solunum yaptığımda karbondioksit artı su buharı çıkartıyorum. Hani cama hohladığımız zaman kalp çizebiliyoruz ya. Nefes verdiğimiz zaman, solunum yaptığımız zaman su buharı dışarıya atıyoruz. Bu da atmosferde bulunan su buharı miktarını arttırıyor. Güneş ışınları etkisiyle yeryüzündeki sular buharlaşarak yine atmosfere karışmayla döngü tamamlanacak. Çok uzun uzun sözel sözel söyledik. Aslında olaya bakacak olursak bulutlar yani atmosferdeki sular var. Canlıların vücudunda sular var. Bir de karasal ekosistemde yani denizlerde, okyanuslarda, işte göllerde sular var. Yoğunlaşma, yoğuşma meydana geldiği zaman bulutlardakiler nereye? Atmosferden karaya geçiş yapıyor. Karadaki sular da buharlaşmayla tekrardan atmosfere geçiyor. Veya canlılar terleme yaptıkları zaman atmosfere ne yapmış olacaklar? Su buharını vermiş olacaklar. Her bir solunum yaptığımda da atmosfere su buharını vermiş olacağım. Göldeki işte yer altındaki suyu içtiğim zaman vücuduma su geçmiş olacak. Ben her bir boşaltım yaptığımda da zaten karaya tekrardan suyu vermiş olacağım. Böylelikle atmosferle yer küre arasında su döngüsü gerçekleşmiş olacak. Gelelim bir tane soruya. Doğada su döngüsünde canlılarda gerçekleşen olaylarından hangileri atmosferdeki su miktarını arttırıcı yönde etki eder? Şimdi fotosentezi düşüneyim. Fotosentez neydi? Karbondioksit artı su tepkimeye giriyordu. Buradan besin artı oksijen açığa çıkıyordu. O zaman fotosentez atmosferdeki su buharı miktarını arttırmaz. Oksijenli solunumu düşünüyorum. Oksijeni alıyordum, besinle yakıyordum. Oh yaptığım zaman da karbondioksit ve su açığa çıkıyordu, su buharı. O zaman oksijenli solunum faaliyetleri atmosferdeki su buharı miktarını arttırır. Kimyasal sindirim ne alaka? Besin, büyük besinle, hatta şöyle diyeyim. Büyük besinle suyu tepkimeye sokuyorum, küçük besine dönüşüyor. Proteini suyla tepkimeye dönüştürdüm, amino asite dönüştü. Yani burada atmosferdeki suyla alakalı bir şey yok. Kemosentezi düşündüğümüz zaman da fotosentezden farklı değil. Kemosentez tepkimelerinde de karbondioksit ve su kullanılır. Besin sentezi gerçekleşir. O zaman cevabımız yalnız 2 oldu gençler. Devam ediyorum karbon döngüsüyle önemli kısmını göstereceğim gençler. Çıkarsa zaten şema üstünden sorular çıkar. Biraz sözel çıkabilecek kısımların da üstünde duralım.
Karbon döngüsü dediğimiz zaman canlı vücudunun karbona çok ihtiyacı var biliyorsunuz. Karbonhidrat, yağ, protein, bunların hepsinin yapısında karbon bulunuyor. Organizmaların en önemli karbon kaynağı hava ve sudaki karbondioksittir. Bitkiler atmosferden aldıkları karbondioksiti yapısındaki karbonu organik besinin yapısındaki karbona dönüştürüyor. Tüm canlılar karbon içerikli bileşikler olan organik moleküllerden oluşur. Canlının temel yapısını oluşturan karbon atmosferde karbondioksit, suda karbondioksit ya da bikarbonat halindeyken karada kömür, doğalgaz, petrol ve kireç taşı içinde bulunur. Unutma, doğalgazın, kömürün, petrolün, kireç taşının da içerisinde karbon bulunuyor. O yüzden kömürü yaktığımızda atmosfere karbondioksit vermiş ve atmosferin karbondioksit miktarını arttırmış oluyoruz. Devam ediyorum. Ki atmosferdeki karbon miktarını kim azaltıyor? Fotosentez ve kemosentez yapan canlılar, unutmayın. Fotosentezde üreticiler tarafından kullanılan karbondioksit besinlerin yapısına katılıyor. Bitkilerin aldığı karbonun bir kısmı solunum yoluyla atmosfere geri dönüyor. Yani bitki fotosentez yaptığında karbondioksiti aldı atmosferden, besinini sentezledi. Ama o da benim gibi oksijenli solunum yapıyor. Her bir solunum yaptığında da atmosfere karbondioksit vermiş oldu. Hatta gündüz fotosentez solunumdan daha fazladır. O zaman atmosferden karbondioksit alır ama gece fotosentez durur, sadece solunum yapar demiştik. Atmosfere karbondioksit verir. Dokularda kalan karbon ise besin zinciri yoluyla onu yiyen hayvana geçmiş olacak. Hayvanlarda karbonun bir kısmı solunum yoluyla her bir yapıldığında atmosfere veriliyor. Bitki ve hayvan atıkları veya ölüleri toprakta ayrıştırıcılar tarafından parçalanacak. Ayrıştırıcı canlılar bunları parçaladığı zaman atmosfere karbondioksit gazını vermiş olacak. Bitki ve hayvan fosillerinin toprak altında uzun süre kalmasıyla oluşan kömür, petrol gibi fosil yakıtlar yandığında da atmosfere tekrardan karbondioksit verilmiş oluyor. Sucul ekosistemlerde de aslında karbonun çok yönlü hareketi söz konusu. Sucul ekosistemlerde karbon içeren gazlar difüzyonla su yüzeyi ile atmosfer arasında hareket ediyor. Sucul ortamlardaki üretici ve tüketiciler aynı kara ortamındaki gibi karbon döngüsünde rol oynuyorlar. Buradaki canlılar öldüklerinde suda ayrışıyor. Kalıntıları suyun dibine çöküyor. Uzun yıllar içerisinde kireç taşları kayalarını meydana getiriyor. Yani kireç taşı dediğimiz şey de karbon bakımından oldukça zengindir.
Karaların jeolojik hareketiyle yeryüzüne çıkan kireç taşı havayla temas ettiğinde aşınmaya başlıyor, erozyona uğruyor. Böylece karbon minerali yavaş yavaş karbon döngüsüne karışmış oluyor. Şimdiye kadar anlattıklarımın hepsini yaslanıyorsun, arkana dinliyorsun. Atmosferde belli bir oranda karbondioksit gazı var. Atmosferdeki karbondioksiti sadece kim kullanabilir? Ototrof canlılar kullanabilir. Ya fotosentez yapacaklar ya da kemosentez yapacaklar. Ototrofların yapısındaki karbona dönüşecek bu. Ototrofların yapısındaki hangi karbona, yani besinlerin, organik bileşiklerin yapısındaki karbona dönüşecek. Ototrof aldı mı? Aldı. Gittim ototrofu ben yedim. Ben yediğim zaman bu sefer bu karbon heterotroflardaki organik bileşiklere dönüştü mü? Dönüştü. En kısa yoldan ototrof da solunum yapar, ben de solunum yaparım. Atmosfere tekrardan karbonu verdik mi? Verdik. Ama ototrof da ölebilir, ben de ölebilirim. O zaman bizim organik bileşiklerimizin yapısındaki karbon duruyor. Bu karbon iki şekilde atmosfere geri dönecek. Birincisi, gelip beni ayrıştırıcı canlılar parçaladığı zaman karbonhidrat, yağ ve proteinlerimi yapısındaki CHO'lara, N'lere dönüştürecekler. Tekrar bu ayrıştırıcı canlılar solunum yaptığında atmosfere karbondioksit verilecek. Veya ben fosilleşeceğim, bitki, hayvan, artık kimse fosilleşecek. Biz petrol, kömür gibi fosil yakıtlara dönüşeceğiz. Fosil yakıtlar yandığı zaman da tekrardan atmosfere karbon verilmiş olacak. Yaslan arkana bir daha. Atmosferde bir karbondioksit gazı miktarı var. Bu karbondioksit sadece ototroflar alabiliyor. Ototroflar fotosentez veya kemosentez tepkimeleri sonucunda besinlerin yapısındaki organik bileşiklere dönüştürüyor. Besini de ben yedim. Benim yapımdaki organik bileşiğe dönüştü. Biz her bir yaptığımızda atmosfere geri verebiliyoruz. Veya biz öldük. Bitki de ölür, ben de ölürüm. Ayrıştırıcı canlılar bizi parçaladı. Ayrıştırıcı canlıların faaliyeti sonucunda atmosfere döndü. Veya biz fosilleştik. Fosil yakıtlar yakıldığı zaman tekrardan atmosfere karbon verilmiş oldu. Geliyorum buradan bir tane soruya. Yanda karbon döngüsünün bir kısmı şematize edilmiştir. Buna göre numaralandırılmış olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakıyorum. Ototroflardaki organik bileşikler bir atmosfere gitmiş. 3 de atmosfere vermiş. 2.
Atmosferden alınmış. 2 dediği şey ototrofların yaptığı faaliyet olmak zorunda. Şimdi 1'e bakıyorum, oksijenli solunum olur mu? Olur. Ototroflardaki organik bileşikler oksijenli solunum sonucunda atmosfere verilir. O zaman bunu kabul ettim. 2 fotosentez olabilir mi? Olabilir. Kemosentez de olabilir ki D'de de onu gördüm, işaretlemiş olayım. Fotosentez veya kemosentez atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltır. 3 yanma olabilir mi? Kömürü yaktın, petrolü yaktın. Yanma faaliyeti sonucunda da atmosfere karbondioksit gider. Ne alaka? Laktik asit fermentasyonu yazmışız. Laktik asit fermentasyonu sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkmıyor ki. Devam ediyorum gençler. Biraz takıldığınız azot döngüsü kısmına ki azot döngüsünü de şu şemanın üstünden anlamama, soru kaçırma ihtimalimiz yok. Unutmayın. Önce sözel kısmı ile giriş yapacağım. Şimdi azot döngüsü dediğimiz zaman bizim vücudumuzda pek çok azotlu bileşikler var. Vitaminlerimizin yapısında, proteinlerimizin yapısında, DNA'mızın, RNA'mızın yapısında azot bulunuyor. Maalesef ki atmosferde de çok yüksek oranda bir azot gazı var ama yaptığımız zaman atmosferdeki azotu alıp yapımıza katamıyoruz. Azot mutlaka bitkiler tarafından, daha doğrusu bitkilerin topraktan alması gerekiyor. Benim de bitki yiyerek azot ihtiyacımı karşılamam gerekiyor. Havadan azot alabilen çok nadir birkaç tane canlıdan bahsedeceğiz. Tüm canlılar için yapısal ve işlevsel öneme sahip amino asit, protein, nükleik asit, hormon, vitaminlerin yapısında azot bulunur. Atmosfer gaz halinde bulunur. Atmosferin %78'i azot gazıdır. Atmosferdeki azotun canlılar tarafından kullanımı ve tekrar atmosfere verilmesine de tabii ki azot döngüsü ismini vereceğiz. Bitkiler atmosferde bulunan azot gazından doğrudan yararlanamaz. Azotun bitkiler tarafından alınabilmesi için NH4 yani amonyum veya NO3 nitrata çevrilmesi gerekiyor ve toprakta olması gerekiyor, unutmayın. Canlılar tarafından azotun kullanılabilir azotlu bileşiklere dönüştürülmesine azot fiksasyonu ismini veriyoruz. Dur bir daha anlayalım bunu. Canlılar tarafından azotun kullanılabilir azotlu bileşiklere dönüştürülmesi. Yani atıyorum amonyak kullanılabilir azot formu mu? Yok. Neye dönüşmesi lazım? NH4'e veya NO3'e, yani kullanılabilir azota dönüşmesi lazım. Azotun bu kullanılabilir forma dönüşmesine azot fiksasyonu ismi veriliyormuş. Bu kullanılabilir forma dönüştürme işini canlılar da yapabiliyor.
Cansız faaliyetler doğa olayları sonucunda da olabiliyor. Eğer kullanılabilir forma dönüşmesinde canlılar faaliyet gösterdiyse biyotik fiksasyon, bu doğa olayları sonucunda olduysa abiyotik fiksasyon ismini veriyoruz. Tam terimsel olarak da söyleyeyim. Toprakta ya da baklagillerin köklerinin nodüllerinde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler azot gazını amonyak ve amonyuma dönüştürür. Buna biyotik fiksasyon denir. Havadaki azot gazı yıldırım ve şimşeklerin sağladığı enerjiyle amonyağa ve nitrata dönüşür. Buna da abiyotik fiksasyon denir. Yani canlı yaptıysa biyotik fiksasyon, doğa olayı sonucunda olduysa abiyotik fiksasyon ismini verdik. Toprakta bulunan amonyak burada yaşayan bazı kemosentetik bakteriler tarafından önce nitrite sonra nitrata dönüştürülür. Bu olaya da nitrifikasyon ismini veriyoruz ki burayı çok açarak birazdan anlatacağım. Burada göstermeyeyim gençler. Bitki ve hayvanların atıkları ya da cesetleri ayrıştırıcılar sayesinde tekrar toprağa geri döner ve bakteriler tarafından nitrit ve nitrat oluşturulur. Toprakta bulunan bazı bakteriler de nitrit nitratı tekrardan azota dönüştürebiliyor. Bu olaya denitrifikasyon ismini veriyoruz. Fosil yakıtların yakılması, egzoz gazından çıkan gazlar atmosferdeki azotlu bileşik miktarını arttırır, unutmayın. Şimdi buraları böyle söyleyince karışıkmış gibi gelebilir. Yaslan arkana, şemayı anladın mı hiçbir şey yok. Ben bile sözel anlatırken abiyotik fiksasyon, nitrifikasyon, denitrifikasyon, amonyum dedi, amonyuk dedi, nitrit dedi, nitrat dedi birbirine karışıyor. Hiç öyle bir karıştırılacak bir şey yok. Bana kalsa sadece tabloyu gösteririm ama ÖSYM sözel soru sorarsa diye de cümlelerin üstünden geçmek istiyorum gençler. Yaslan arkana, tabloyu takip et. Şimdi atmosferde belli bir oranda azot gazı var ki %78 gibi büyük bir orandan bahsediyoruz. Bitkiler atmosferdeki ya da hayvanlar atmosferdeki azottan doğrudan yararlanamıyorlar. Sadece özel bir bakteri grubumuz var. Azot bağlayıcı bakteriler ki ismini de öğreneceksin, Rhizobium bakterileri. Bunlar havanın serbest azotunu yakalayabiliyorlar. Bu bakteriler baklagillerin kökünde yaşıyor. Baklagillerin köküne yerleştikleri zaman da kökte böyle yumrular oluşmasını sağlıyorlar. Yumruya nodül deniyor. Yani baklagillerin köklerinde bulunan nodüllerde yaşayan Rhizobium bakterileri sanki çok böyle havalı havalı bilinmedik cümlelermiş gibi. Hayır, öyle değil. Azot bağlayıcı özel bakteriler var. Bunların adı Rhizobium. Bunlar baklagillerin kökünde yaşıyor. Köke yerleştikleri zaman da oraları yumru yumru yapıyorlar. Ona da nodül deniyor. Havanın azotunu o zaman azot bağlayıcı bakteriler, Rhizobium bakterileri yakalayabilir. Baklagillere verebilir. O zaman azot atmosferden baklagilin yapısına geçti. Bu bir kenarda dursun.
Ya da doğadaki bazı doğa olayları sonucunda atmosferdeki azot toprağa bağlanabiliyor. Mesela şimşek, yıldırım gibi faaliyetler sonucunda atmosferde bulunan azot neredeki azota dönüşüyormuş? Topraktaki azota. Güzel. Baklagildeki azotu yaptık. Bir de azotu toprağa bağladık. Topraktaki azotu kim kullanabilir? Topraktan azot ihtiyacını ototrof bitkiler karşılar. Topraktan azotu aldı, fotosentez yaptı, besin sentezledi, organik bileşikler oluşturdu. O zaman ototrofların yapısındaki azotlu bileşiklere dönüştü. Gittim ben o ototrofu yedim. O zaman heterotroftaki azotlu bileşiğe dönüştü mü? Dönüştü. Baklagilde zaten vardı. Baklagil ototrof değil mi? Evet. Baklagili de gitti heterotrof yedi. O zaman baklagilde azot var. Heterotrofta azot var veya ototrofta da azot var. Buraya kadar sıkıntımız yok. Canlı vücudundaki azota dönüştürdük. Ama canlılar ölebilir. Baklagil de ölür, ototrof da ölür, heterotrof olan canlı da ölür. Bunlar öldüğü zaman ölü organizmadaki azotlu bileşiklere dönüşür. Ölüleri de gelip kim parçalayacak? Ayrıştırıcı, saprofit, çürükçül canlılar parçalayacak. Ayrıştırıcı, saprofit, çürükçül canlılar azotlu organik bileşikleri amonyağa dönüştürecekler. Buraya kadar tamam. Güzel. İşte karbonhidrat, yağ, protein. Ben öldüm geldi ayrıştırıcı canlılar beni parçaladı. Karbonhidratlarımı, yağlarımı, daha doğrusu azotlu bileşiklerimi, proteinlerimi, enzimlerimi parçaladılar. Buradan amonyak açığa çıkartmış oldular. Amonyak toprakta arttı mı? Arttı. İyi bir şey mi? Aslında azot bakımından iyi ama bitkilerin kullanabileceği form değil. Bu amonyağın bitkilerin kullanabileceği forma dönüştürmem lazım ki önce nitrite sonra nitrata dönüşecek. Nitrite dönüştürene nitrit bakterisi, nitrata dönüştürene nitrat bakterisi ismini vereceğiz. O zaman amonyağı nitrite dönüştüren kimdir? Nitrit bakterileri. Nitriti nitrata dönüştüren ise nitrat bakterileridir. Nitrat NO3 artık bitkilerin kullanabileceği formdur. Hocam nitrit, nitrat ben karıştırırım. 3, 2'den büyük. Önce 2'yi yapacağım, sonra 3'ü yapacağım. At, iti döver. At sonda kalacak. At büyük olan. 3 büyük olan, at büyük olan, itle 2 küçük olan diye de aklında tutabilirsin. Yaslan arkana bir daha.
Atmosferde belli bir oranda azot gazı var. Bu azot gazını azot bağlayıcı bakteriler, rizobium bakterisi denilen bakteriler baklagile verebiliyor. Veya şimşek, yıldırım gibi hava olayları sonucunda atmosferde bulunan azot toprağa bağlanıyor. Topraktaki azotu bitki yer, bitki alır daha doğrusu. Bitkiyi de ben yediğim zaman benim vücuduma geçer. Hepimiz ölebiliriz. Biz öldük. Ayrıştırıcı canlılar geldi, bizi parçaladı. Azotlu organik atıklarımızı amonyağa çevirdi. Amonya nitrit bakterileri nitrite, nitrat bakterileri nitrata dönüştürdü. Artık toprakta kullanılabilir azot formu oluştu. Bunu da bitkiler kullanacak. Buraya kadar sıkıntı yok. Amonyağın nitrata dönüşmesi, yani toprakta kullanılabilir hale gelmesine nitrifikasyon ismini veriyoruz. Topraktaki azot miktarını arttırır. Bazı özel bakterilerimiz var ki topraktaki azotu atmosfere verebiliyor. Yani topraktaki azot miktarını azaltıyor. Onlara da denitrifikasyon bakterileri ismini veriyoruz. Hemen yazmış olayım. Bir tane de soruya bakalım. Daha doğrusu soruya bakmadan burası çok önemli. Arkanıza yaslanın, burayı iyi dikkatli dinleyin. Bugün de çok arkanıza yaslanın dedim ama burada önemli. Organik atıklarımız var. Soru yazdı. Azot döngüsünün bir kısmını şematik olarak verdi. Hangisi prokaryot, hangisi ökaryot dedi. Hangisi tek hücreli, hangisi çok hücreli dedi. Hangisi ne iş yapıyor dedi. O kısmı anlatacağım. Organik atıklar var. Ölü organizmalar var. Bunları gelip parçalayan canlı kim? X ile belirtilen canlı ayrıştırıcı canlıdır. Ayrıştırıcıyla saprofit aynı şeydir. Keza çürükçül canlı da aynı şeydir. Unutma. Hangisini yazarsa kabulüm. Amonyağa dönüştürdü. Amonyak neydi? NH3'tü. Toprak için istenilen bir madde değil. Bunun nitrata dönüşmesi lazım. Amonyak önce neye dönüşecek? Nitrite, sonra nitrata, at sonra it önce. Büyük olanı sona yazacağım. Burası NO3. Nitrit ise NO2 olan olacak. Nitrite dönüştüren nitrifikasyon bakterisi dediğimiz bakteridir. Nitrata dönüştüren ise nitrifikasyon bakterisi, nitrit bakterisi yazacaktım. Düzelteyim hemen şurayı. Burası nitrit bakterisidir. Burası da nitrat bakterisidir. Olayın tamamına birden nitrifikasyon ismini veriyoruz. Bazen buralara işte X, Y, Z koyuyoruz, T koyuyoruz, 1, 2, 3 diyoruz. Canlılarla ilgili sorular soruyoruz. Şimdi X ile belirtilen canlı ayrıştırıcı, saprofit, çürükçül canlı.
Bu ayrıştırıcı canlıları düşündüğümüz zaman bazı bakteriler ayrıştırıcıydı. Bazı mantarlar ayrıştırıcı canlıydı. Cıvık mantarlar da ayrıştırıcıydı. O zaman buradaki canlı prokaryot da olabilir, ökaryot da olabilir. Ne bileyim ben. Bakteri ise prokaryottur, mantarsa ökaryottur. Bakteri ise tek hücrelidir. Mantarların bazı çok hücrelileri de ayrıştırıcı. O zaman tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Ne bileyim ben demeye devam ettin. Ayrıştırıcı canlılar kesinlikle besinlerini hazır alıyor. Şu organik atık onun için besin. Heterotrof beslenme özelliğine sahiptir. Şuraya hemen önemli kısmı yazdım. X ile belirtilen canlı heterotrof beslenme özelliğine sahiptir. Doğru. Ayrıştırıcılar heterotrof canlılardır. X ile belirtilen canlı kesinlikle tek hücrelidir. Ne bileyim ben. X ile belirtilen canlı kesinlikle ökaryottur. Ne bileyim ben dedim. Geldim Y ve Z'ye. Y ve Z'de netim. Neden? Nitrit bakterisi, nitrat bakterisi. Y ve Z ile belirtilen canlılar bakteri. Bakteri olduğuna göre bakteriler alemindeki canlılar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Bakterilerin tamamı tek hücrelidir. Unutmam. Y, Z fark etmez. Prokaryot hücre yapısına sahip. Tek hücreli bu adam bakteri. Yıldız, yıldız, yıldız sorularda çok fazla çıkar. Kemosentez yapan canlıların en güzel örneği nitrit ve nitrat bakterileridir. Yani bu iki bakteri kendi besinini kendi sentezliyor, ototrof beslenme özelliğine sahiptir. Hatta karma yapayım, diğer konularla da birleştireyim. Y ile belirtilen canlı atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltır. Y ile belirtilen canlı nitrit bakterisi. Nitrit bakterisi kemosentez yapıyor. Kemosentez yapanlar atmosferdeki karbondioksiti kullanır deyip diğer konularla da birleştireceksin. Unutma, Y ve Z ile belirtilen canlılar kemosentetik bakterilerdir diyeyim. Hemen bir tane soru yapıp konuyu bitiriyorum. Aşağıda nitrifikasyon olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış canlılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi 1 ve 2 olarak vermiş. 1 ile belirttiği canlı nitrit bakterisi, 2 ile belirttiği canlı ise nitrat bakterisi dediğimiz bakteridir. İkisi de bakteri olduğuna göre tek hücrelidir. Okey. İkisi de kemosentez yaptığına göre ikisi de karbondioksit özümlemesi yapar. Okey. Zarlı organel bulundurmazlar. Bunlar prokaryot. Prokaryotlarda zarlı organelin ne işi var? Hangileri doğrudurun cevabı tabii ki 1, 2 ve 3 oldu gençler. Böylelikle ekosistem ekolojisi kısmını bitirmiş olduk. Geldik güncel çevre sorunları kısmına. Kampımızı bitirmemize de 2 videomuz kaldı gençler. Seyrettiğiniz yıla bağlı olarak şöyle bir durum söz konusu, onu size söyleyeyim.
Şimdi bu ünitenin adı ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları bir ünite ve buradan bir soru gelecek. Tecrübeyle sabittir ki yıllar içerisinde incelediğimizde bir sene ekosistem ekolojisinden soru sorduklarını, ertesi sene güncel çevre sorunlarından soru sorduklarını görüyoruz. Bir ondan, bir ondan, bir ondan, bir ondan yapıyorlar. Şimdi ben bu kampı 2026'da çekiyorum ama 2027 müfredatı için de geçerli olacak. Kuvvetle muhtemel seneye bu sene seyredildiğinden çok daha fazla seyredilecek. Her sene öyle oluyor çünkü bir önceki senenin bir kampı daha çok seyrediliyor. Siz bakın mutlaka hangi sene seyrediyorsanız bir önceki sene hangi taraftan geldi gençler. Ona göre bir sonrakinden gelme ihtimali çok çok yüksek olacaktır. Keza çevre kirliliği ve güncel çevre sorunları da sık sık sorulan konulardır. O videoları mutlaka izleyin diye şimdiden söylemiş olayım. Çevre kirliliği zaten izlemesem de yaparım demeyin. Oradaki önemli kavramları veriyoruz. Diyeyim, çok konuştum. Hemen sen çözü gösteriyorum. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.